Hayatta karşılaşılan sıkıntılara karşı güçlü kalmak için okunur. Düşmanlara veya zorluklara karşı galip gelmek amacıyla okunabilir. Önemli bir karar verirken veya istikrar sağlamak için faydalıdır. Hem fiziksel hem manevi düşmanlardan korunma niyetiyle okunabilir. Hayatın zorluklarına karşı güçlü durabilmek adına okunabilir.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Calut ve askerleriyle savaşa tutuştuklarında, "Ey Rabbimiz! Yüreğimizi sabırla doldur, bize direnme gücü ver, kafir kavme karşı bize yardım et." dediler.